Bu falım beni dinleyenlere, değerli abonelerime, izleyicilerime gelsin arkadaşlar. Eğer ki bana fal baktırmak istiyorsanız, ee, bana yorum yaptırmak istiyorsanız Hülya Fal Evi ee, Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana e, WhatsApp hesabım da bulunuyor. Oradan bana telefonla da mesaj olarak ulaşabilirsiniz canlarım. Hazırsanız hep beraber bakmaya başlayalım. Hazır mıyız? Güzellikler olsun. Ülkemizdeki bu felaketler son bulsun. Yakın zaman içerisinde inşallah inşallah başımızdaki musibetler tamamen kalksın. Halkımız çok güzel bir şekilde nefes alsın diyelim. Evet canlarım, sorularınız da varsa özelden de yazabilirsiniz. Hazırsanız bakmaya başlıyorum. Şurada görülüyor canlarım benim. Bir sorununuzu, bir sıkıntınızı büyütmüşsünüz. E, atıyorsunuz atmasına ama e, atarken yalnız aileden bir kayıp vereceksiniz. Yatan bir hastanız, rahatsız bir hastanız varsa e, şu an baya baya sıkıntılı bir süreç var. E, o süreçte e, biraz daha zamanı, vakti var ama e, bir ölümle burun buruna gelebilirsiniz. Yani yaşlı birisi, yatan bir hasta gibi gördüm. E, bir kayıp yaşayabilirsiniz. Bu kaybı yaşadıktan sonra bir mal paylaşımı, bir miras paylaşımı var. Senin de benim de kavgası olacak. Bakın biriyle bir kavga edeceksiniz. Köpek gibi bir akrabanız var. Yalnız ona çok dikkat edin. Bu akrabanız çevrenize sizi çok çevrelemiş ama resmen köpek gibi sizinle uğraşacak. Bakın şurada bir paranız, yengeciniz çıkmış. İki kişi arasında kalmış. İki kişi arasında kalacağınız bir işiniz veya bir durumunuz varsa bir netlik kazandırmanız gerekiyor. Yani belirsizlikleri bu dönem içerisinde kaldırırsanız ya da belirsizliklerden bu dönem içinde kurtulursanız sizin açınızdan daha iyi olacak. Kurtulmazsanız da canlarım böyle vesvese atarsanız bağırsaklarınızla, midenizle, e, sindirim sisteminizle ilgili bir rahatsızlık ve problem yaşayabilirsiniz. Özellikle Ağustos ayın sonlarına doğru bu problem e, ile ilgili bir hastane işiniz olabilir. Hastaneye başvurabilirsiniz. Dediğim gibi bakın karnınıza, bağırsaklarınıza, sindirim sisteminize bu aralar çok çok dikkat edin diyebilirim. İki yerden gelen bir misafiriniz var. İkisi böyle bir ayrı ayrı taraflardan geliyor. Hani akraba falan değiller. Bir taraf sanki sizin eşinizin, bir taraf kendi tarafınızın gibi misafir ağırlayacaksınız canlarım benim. Bu misafirler e, çok iyi, bereketli gelecek ama biri böyle bir vesveseli, bir sıkıntısı, bir sorunu var. Size anlatsam mı, anlatmasam mı, birine söyler mi, söylemez mi diye kafasında taktığı sorunları var. Yani bu sorunlar evet var e, olmasına ama atlatılmayacak bir sorun değil. Biraz o da kafasında büyütmüş, biraz bunalımda gibi sanki size de bu sıkıntısını, dertini anlatacak. Yaş, ya, e, yastığı başına rahat koyamadığını görüyorum. Bir haksızlığa uğradığını görüyorum. Belki eltiler arasında, belki kayınvalidesi arasında, belki ailesi arasında, e, kardeşler arasında bir haksızlığa uğradığını düşünüyor. Bundan dolayı kafaya çok takıyor. Taktığından dolayı da böyle bir e, sıkıntı yaşıyor diyebilirim. Bakın her işe burnunuzu sokan, gözleri ufak, yanakları böyle aklı, aplak suratlı bir bayan var.
Hala siz ne kadar uyarırsanız uyarın, siz ne derseniz deyin hayatınıza çok güzel bir şekilde burnunu sokuyor. Yani ben yapmayayım, ben durmayayım diyor ama sizden çok güzel bir fırça yiyecek. E, isminde veya soy isminde T harfi olan bir kişi sizin o kişiyi hayatınızdan uzaklaştırmaya çalışacak. E, ama uzaklaştırırsa da iyi olacak. Uzaklaştırdıktan sonra yalnız patlayan bir bombanız var. Çok güzel bir bomba. Öyle böyle bir haber duymayacaksınız. Büyük bir bombanız patlıyor. Çok şaşıracaksınız. Bir evlilik olabilir, bir nişan atlaması olabilir, bir ummadığınız birinin bir hayatıyla ilgili bir sıkıntı olabilir. Büyük bir bombanız patlıyor arkadaşlar. Bu bombanızla beraber bakın, ilişki konusunda, aşk konusunda, hayat konusunda böyle bir dikkat etmeniz gereken bir süreç içerisine gireceksiniz. Neden dolayı hemen onu söyleyeyim. E, pusuya yatmış biri bekliyor. Sizin evliliğinizi, evli olanlar beni iyi dinlesin. Çevrenizde kıskanan, hayatınıza girmeye çalışan, e, uzaktan izleyen bir erkek var. Pusuya yatmış resmen sizi izliyor. O sizin hayatınıza dahil olmaya çalışıyor. Şu an e, bir bekleme içerisinde bir hareket bekliyor, bir hareketlilik bekliyor diyebilirim. E, içinizde bir gözyaşı hakim olduğunu görüyorum. Bu gözyaşı keşkelerle alakalı. Keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım, keşke şöyle olsaydı, keşke şu iş fırsatını kaçırdım. Parayı keşke şöyle yapsaydım diye bu aralar keşkelerle çok donatacaksınız ama bakın hane üstünde de bir baykuşunuz var. Çok kıskanılıyorsunuz. Neden kıskanıyorsunuz? Ne için kıskanıyorsunuz diyorsunuz ki böyle hayatımda kıskanılacak bir durum da yok. Hani bu kadar abartılacak bir durum da yok. Neden böyle, niçin böyle diye düşünüyorsunuz. Bir baykuşunuz konmuş. Resmen izliyor. Baykuş uğursuzluk getirir derler ama arkadaşlar baykuş aynı, aynı zamanda sizi bir konuda uyarı için. Dikkat et der. Yani görülen baykuş dikkat et. Sen hayatına bu dönem içerisinde dikkat et. Hayatına alacağın kişilere dikkat et veya hayatına girecek kişilere çok dikkat et. Ee, kesinlikle boş çaba içerisine girme der. Güzel bir dünyanız çıkmış. Kendi dünyanızda, kendi sürecinizde ve kendi etrafınızda çok döneceksiniz bu aralar. Kendinizi yenileme süreci içerisine gireceksiniz. Geçmişi geçmişte bırakıp veya üzerinizdeki atıklardan kurtarıp bir uçuşa geçmişsiniz görünüyor arkadaşlar. Bir uçuşunuz var. Çok da güzel bir deveniz var. Ama en sonda iki yıl içerisinde sabrederseniz veya belli bir süreç sonra güzel yüklü bir nasibiniz, paranız, bekar olanlar nasip, iş bekleyenler iş, aşk bekleyenler aşk, çocuk bekleyenler çocuk. Ne için niyet ediyorsanız deve nasiptir arkadaşlar. Para bekleyenlere de para. Mevlam daha çok versin. Kimsenin kimsede gözü olmasın. Böylelikle hani kimse... Bakın şurada da bir çifte aşıklar var.
Aşkı bekleyenler, barışmayı bekleyenler, bir barışma var ama bu barışma sizin vaktinizi ve zamanınızı alacak. Yaklaşık üç gün üç hafta içerisinde bir barışmayla karşılaşacaksınız. Ayrı olanlar bir barışma yaşayacaksınız. Çok güzel bir yunusunuz çıkmış. Bir paranız, bir yerden işinizle ilgili güzel bir para gelecek. Bu para gelir gelmez sizi gerçekten çok güzel bir şekilde bereketlendirecek. Hem bereketiniz artacak, hem süreciniz artacak, hem de hayatınızda aldığınız kararlarda ee, güzellikleri yaşayacaksınız diyebilirim. Çok güzel güzellikler sizi bekliyor diyebilirim. Büyük bir deve kuşunuzla beraber sizden saklanan bir sır, bir gerçek gün yüzüne çıkacak. Çevrenizde biri bir yere gitmek istiyor, bir şey yapmak istiyor. Çevrenizdeki kişilerin böyle bu dönem içerisinde veya bu süreç içerisinde e, şehir dışı, ülke dışı bir yere gittiğini dedikoduları duyabilirsiniz. Çok dedikodu dönüyor. Aşırı derecede dedikodularınız dönüyor. Dönen dedikoduların haddi hesabı yok. Ama dönen dedikodulardan var ya, L harfi, T harfi ve E harfi her böyle bir ortalıkta. Yani onlar çok göz önünde. Siz kendinizi herkese karşı kapatmışsınız ama herkes sizden vazgeçmemiş görünüyor. Dileğinizi dileyin arkadaşlar. Dileğinizi dileyin. Yavaş yavaş ilerleyen bir dileğiniz var. Böyle bir içinizden olsun mu olmasın mı? Olursa hayırlı mı olur, hayırsız mı olur, niçin böyle olur dediğiniz bir dilekle karşı karşıyasınız. Bakın. Şurada iki parça eşyanız var. Bir eşya alıyorsunuz, bir ödemeniz var. Ve şurada bak görüyor musunuz? Bir tane fok balığınız var. Ee, size hafif böyle bir kilolu bir bayan geliyor. Takıları çok olan, boynunda, omzunda hava atmak için size sırf misafirliğe gelecek. Sizinle irtibata geçmek ve hava atmak için sırf sizinle misafirliğe gelecek canlarım benim. Sizin misafiriniz olacak diyebilirim. Ee, bir misafirliğiniz var, bir misafir olayınız var görünüyor. Bakın şurada bir e, kuşunuz var. Yeni oluşan bir haberiniz var. Bir yerden bir haber geliyor. Gelen haberden sonra siz şehir dışı yolculuğuna çıkıyorsunuz. Sanki sizi birileri çağırıyor uzaktan. Biz de gelin beraber eğlenelim, beraber gezelim, beraber şuraya gidelim diyen bir insan. Çok da güzel geçecek. Kararsız kalıyorsunuz ama bu kararsızlığın sebebi maddi ve manevi olarak görünüyor arkadaşlar. Gidersem şu kadar para elimden çıkar, gidersem şu olur, gidersem bu olur diyorsunuz ama maddi manevi böyle bir kararsızlıklarınız var. Bir para kararsızlığınız olabilir canlarım benim. Bu kararsızlık sizi daha çok böyle bir e, gitsem mi gitmesem mi diyorsanız ama giderseniz hayırlı görünüyor. Gitmezseniz de böyle bir hani e, sorun yok. Ama kendinizi yenilemeniz, moralinizi düzeltmeniz, dünyanızı güzelleştirmeniz adına daha hayırlı görünüyor. Bakın iki tane ayrılık haberi alıyorsunuz. Yakın arkadaşlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan bir tanıdığınız varsa ilişkilerinde iyi gitmeyen, evliliğinde iyi gitmeyen bir ayrılık haberi var canlarım benim. Ve bu süreç içerisinde işten ayrılmak istiyorsanız, işinizle ilgili bir problem yaşıyorsanız ayrılın. Çünkü çok moralinizin bozulduğu, sıkıldığınız bir süreç var.
Yani iş yerinde bazı problemler yaşamışsanız bakın bazı şeyleri kestirip atamamışsınız. Kestirip atamamanın haricinde yorulmuşsunuz görüyorum. Yorulduğunuzun haricinde hayatınızdaki böyle bir, e, bir şeyleri hep böyle bir örtbas etmişsiniz. Kapatmışsınız, kapatmışsınız ama artık kapatmak istemiyorum diyeceksiniz. Yani, e, bir düşünceme içerisindesiniz. Büyük bir kalabalık ortama gireceksiniz. Sizi bu aralar kaynananız, eltiniz, eşinizden tarafından biri sizinle böyle bir kalabalık ortama girecek. Sizi bir yere çağırabilirler. Beraber bir yerde bulunabilirsiniz. Ama çağırdığınız ortamda biraz kendinizi geri çekeceksiniz. Kendinizle ilgili yarışacaksınız. Yarışacağınız bir ortam diyebilirim. Çok sevdiğim, işte eşim, dostum, halam, dayım dediğim birinden de böyle bir arkanızdan dönen bir laf, bir söz veya bir dedikoduya da maruz kalabilirsiniz. Bakın bir parmaklıklar var, bir yalnızlık var. Cezaevinde olan, kendini böyle bir evinde cezaevinde gibi hisseden biri varsa beni iyi dinlesin. Bu aralar yine bu süreciniz devam edecek. E, bu aralar bu sürecinizde zorluklarınız var ama karşınızda güzel bir yunus balığınız var. Çabanıza bağlı, çabanızı aldıktan sonra çok güzel bir şekilde, e, karanlığın içinde bir aydınlığınız olacak canlarım benim. Bu aydınlık da size güzel görünüyor. Bakın hayırlı görünüyor. Bir karanlığın içinde güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bakın şurada da belinden rahatsız, çok zayıf bir hastanız var. Yani bu aralar kendinizi zayıf, hasta hissedebilirsiniz, yorgun hissedebilirsiniz. Onu söyleyeyim. E, bu aralar Türkiye'nin durumu ile ilgili de söyleyeyim. Böyle bir yangınlarınız görünüyor. Evet, devam eden süreçler görünüyor. Devam eden sıkıntılar ve zorluklar görünüyor. Biraz üzgün olabilirsiniz, üzülebilirsiniz ama bu süreç Eylül gibi geçecek görünüyor arkadaşlar. Evet canlarım benim, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana fal baktırmak istiyorsanız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana yorumlarınızı yazabilirsiniz. WhatsApp hesabım da bulunuyor. Oradan da yazabilirsiniz.